Kardeşim, ben, sen, biz böyle olduk mu kardeşim, bizi kimse yıkamaz.
İbisinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyoruz ha Spidey? Aa, ne yapıyoruz Spidey ha? Spider-Man, Spider-Man. Fiu, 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 fiu. Oh beyler, atmaktan yoruldum. Ha, şu kolları görüyor musun? Şu kaslara bak, şu kaslara. Ha? Spider-Man olmak çok zor ha. Bugün size koleksiyonumu göstereceğim ha. Koleksiyonumu merak ediyorsunuz mu ha? Koleksiyonumu ha? İbisi ibisi. Arkadaşlar son Spider-Man filmini izledim. Keyifliydi. Ya keşke hype'lı gitmeseydim. Çünkü ben ilk fragmanından sonra hype'lanmıştım. Hatta ikinci fragmanı böyle çok ya, sevmedim ikinci fragmanını. Öyle yani çok garip gelmişti bana ikinci fragman. Ama ilk fragmanın gazıyla ya ben gene hype'lıydım. Yani hype'lı bir şekilde gidip izledikten sonra yani hevesli, heyecanlı, yani inanılmaz şeyler olacağını düşünüyordum. Çünkü etrafımdaki insanlar da böyle çok övmeye başlamıştı. Ama o kadar güzel bulmadım. Yani ben bir Spider-Man hayranı, aşığı olsam da ben çok güzel bulmadım. Senaryo çok garipti. Yani en filmin yani ya iyi dememin, yani güzel dememin tek sebebi yani farklı evrenlerdeki bir de geçmişteki Spider-Man'lerin işte Tobey'nin, Andrew Garfield'ın falan gelip birlikte muhabbet etmeleriydi. Yani o çok güzeldi. Yani o sahnede cidden yani şey dedim, vay be, yani vay be dedim. Hani ilk izlediğim o Spider-Man filmleri benim için ayrı bir yeri vardı. 3 hariç. 3 hariç ha. 3 hariç. Neden 3 hariç abi? Yani ama çok güzel değildi. Senaryo kötüydü bana göre. Yani inanılmaz şeyler vardı ama oyunculuklar güzeldi. Onun dışında ya çok ekstrem bir dövüş sahnesi yoktu. Benim en beğendiğim dövüş sahnesi büyük ihtimalle Stark'ın yancısının apartman dairesinde Sinister Six'le dövüşmesiydi. Onun dışında gene bir buruk çıktım. Yani çok saçma sahneler vardı. Ama olsun, gene de iyiydi, eğlendim. Yani gene gidip izlenebilir bir film.
Evet, Spider-Man'i ne kadar sevdiğinizi clickbait yazı, yani Spider-Man koleksiyonu deyince oha lan adamda Spider-Man'de ne koleksiyon var diye gelecekler. Çizgi romanlarla karşılaşacaklar. Aa, aa. Arkadaşlar ilk tanıtacağım süper. Ya bu benim en eski serim. Yani bunu düz mü ya şu kapak resmi inanılmaz güzel. Yani Thompson'la Spider-Man'in yırtık pırtık maskesi. Cidden çok güzel. Bilka yayınlarının bastığı ve benim küçükken ilk biriktirmeye başladığım çizgi. Zaten burada KDV dahi 25 lira <laughs> olduğunu görürsünüz. O zamanlar sıfırlar atılmamıştı. Bunda bende tam olarak 80 ya da 90 tane cildi var. Evet, yanlış duymadınız. Bende 90 tane cilt var. Şu anda raftan sadece bunları indirdim. Hepsini indiremem. 90 taneyi buraya nereye sığdırayım? Yani burada hepsinin farklı bir kapak şeyi var cildinde. Onları şöyle tek tek göstereyim. Benim en favorilerimden biri bu. Mesela şöyle. Yani Spider-Man'in maceralarını çok güzel anlatıyor. Burada da Chameleon, ha? Chameleon. Bu kalemun lanet olsun. Çok güzel ya. Yani ben Örümcek Adam'ı ilk bu seriyi okuyarak öğrendim. Bakın burada hasarlı oldukları şeyler de var. Ben içeriden biraz da çizim de göstereyim. Bakın Türkçe arkadaşlar. Hayır gidemezler. Çiu, pa, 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 pa. Bakın şunlara. Bak şurada da bulmacalar falan var. <laughs> Böyle küçük dergilerde notlar da düşüyorlar. Yani benim çok sevdiğim ya. Bunların hepsini okurken o kadar güzel anılarım var ki. Yani size anlatamam. Hayata bir an bunları okurken şey diyordum işte. Yani keyif aldığımı hissediyordum. Bu da güzel bir şey. Yani böyle. Bunların sonunda bir şey var mı ya? Bak sihirli flüt ha. Flütümün tadına bakmak istiyor musun ha? Gerçekten çok iyi ya. Yani çizim, mürekkepleme, ink, tarama. Yani çok güzel ya. Aa! <laughs> Bakın bu da benim burayı bir tane sıkıntıdan çizdiğim bir şey. Ben arada çizim kursuna ya da metroda falan ilerlerken de böyle çizgi romanlarımın eski sayılarının arkasına böyle çizimler yapıyordum. Çünkü bazıları çok hasarlı. Çünkü devri alem vardı çizgi romancı eskilerden. Yani ben çocukken de oraya gidip alışveriş yapardım. Orada da eski sayıları bulduğunda genelde hasarlı oluyor. Ama okunduğu sürece benim için hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü ben bunlarla para ya da başka bir şey elde etmeyeceğim.
Benim çünkü öyle lüks takıntılarım yok. Olsa kötü mü olur yani, şu abiciğim 2000 lira olsa kötü mü olur? Yani bunu 2000 lira değeri olsa da gidip satsan. Evet haklısınız arkadaşlar, olmaz. Yani bunlar da Bilka Yayınlar'ın yayınladığı ve benim en büyük serim bu arkadaşlar. Yani 90 tane 80 tane cildi olan çizgi roman serim bu. Ya bunları biriktirirken arada kesiklikler oluyor tabii ki ciltlerin arasında. Çünkü bazılarını bulamadıklarım da var. Ama benim en büyük Spider-Man çizgi roman serim bu. Ve hepsini okurken keyif aldığım anılarımı da unutmuyorum tabii ki. O yüzden başka bir seriye geçelim ha. Thompson ne demek istiyorsun? Bu yeni Spider-Man filmlerinin canı cehenneme dostum. Evet arkadaşlar, hasarlı çizgi roman serime devam ediyorum. Şimdi burada 3 tane hasarlı çizgi roman serimle giriş yapacağım. Durun, sayfasını bulacağım. Bulacağım. Aha işte burası. Burada gümüş sörfçü Carnage gümüş sörfçü ile birleşiyor ve kozmik bir Carnage görüyoruz. Spider-Man'de bu sürtükle uğraşması gerekiyor. Yani bu sürtükle uğraşırken epey bir zorlanıyor. Ya bu da çok eski. Benim hasarlı çizgi romanlardan. Burada da sıfır tolerans var. X-Men, mutant. Ya aslında Spider-Man de bir mutant da. Hani onu X-Men evreninde yaratmadıkları için herhalde. Ya da Spider-Man çok popüler olduğu için. Ya da öyle bir... <laughs> Çünkü o da genetiği değişmiş bir ya mutant oluyor diye hatırlıyorum ben o da. Çünkü X-Men'le çok karşılaşmalar var ve X-Men'de Spider-Man'i mutant olarak görüyordu diye hatırlıyorum bakın. Kesin bir şey demiyorum. Ben aslında sıfır toleransı almamın sebebi buraya aslında bu ya Spider-Man'le alakalıydı diyorum da evet şeyi göstermek istemem. Spider-Man'in mutant Spider-Man mutant mı değil mi? Aslında bilimsel olarak mutant. O yüzden de X-Men'in serilerinde X-Men'le çok buluşuyor. Hatta X-Men de onun kendi serilerine geliyor. Ya bunu buraya koymamın sebebi bu. Kapaktan dolayı değil arkadaşlar. Evet bu da böyle bir. Bunları da gösteriyorum. Halen bitti mi koleksiyonun abi? Bitti mi koleksiyonun? Lanet olsun bitmedi. Senin o gırtlağını sıkacağım. Evet sıradaki çizgi roman. Bunlar da eskilerden arkadaşlar. Fark ettiyseniz biri Wolverine'in sarı ve kahverengi tonlarındaki kostümü. Birinde ise mavi sarı. Ha?
İkisi de benim sevdiğim eski çizgi romanlarımdan. Yani Spider-Man'le Wolverine bir cinayetler işleniyor bir ormanda. Bu cinayetleri neyin işlediğini öğrenmek için birlikte çalışıp suçluyu bulmaya çalışıyorlar. Tabii suçlunun bir canavar olduğunu ya da mutant olduğunu bilmiyorlar ha. Aa! Abi şu sahneye bak ya. Bak şu çizime. Ya bak taraması çok güzel. Mürekkepleme. Yani ink, yani ya renkler, renkler. Bu da sevdiğim bir çizgi roman. Spider-Man, Marvel Comics. Bu da ikinci chapter'ı. Bakın görüyorsunuz. Abi inanılmaz. Wolverine, bana yol verin. Evet, bu espri yaptığım için de kendimden tiksiniyorum. Bu da koleksiyonumun sevdiği parçalarından bu ikisi. Hemen diğer, ya bunları böyle tek tek getirip gösteriyorum. Diğer artık böyle biraz daha günümüzdekilere geçeyim. Evet, Awakening Spider-Man. Bu da Spider-Man'in böyle yaşadığı one shot'lardan oluşan güzel bir seri. Ya her hikayesi güzel değil. Yani ben onu söyleyeyim. Ama okurken keyif alıyordum. Hatta kapak olarak en sevdiğim şu. Joe Madure'nin çizdiği. Ben Joe Madure'yi çok severim arkadaşlar. Bu arada bu seriyi Marmara Çizgi basıyor. Marmara Çizgi'nin bastığı kısa one shot'lar anlattığı, öyküler anlattığı seriler Spider-Man'in. Köstebek! Şu çizimlere bakın arkadaşlar. Bak bu işte günümüz. Bak geliştiğini görüyor musun? Aslında bana göre gelişmiyor. Burada daha fazla dijitalmiş gibi bir havası var. Diğerinde daha fazla yani kağıt hissi var. Ya burada ikisini eşleştirme değil. Yani farklılığı anlatıyorum size. Ya ben o sahneyi niye bulamadım ya? Aha işte gençler. Bak şu çizim çok güzel arkadaşlar. Yani ben size bunu gösterebilirim. Şuna bakın. New York! New York! New York ağlıyordu. Çünkü yer altından sürtükler çıkıp onların belası olmaya karar vermişti. En sevdiğim kapak buydu Joe Madure'nin. Burada farklı farklı öyküler anlatıyor ve gerçekten güzel. Bu arada çizgi roman çizerlerinde şöyle bir şey oluyor. Genelde yazar ve çizeri değişip o kahramana başka bir hikaye ve çizgi sağlıyor. Günümüzde böyle ilerliyor. Bunlar da güzel. Yani okumanızı öneririm. Ama tabii siz çizgi roman seviyor musunuz onu bilmiyorum. Ama seviyorsanız da bir şans verin be çocuklar. Aa, bir şans verin. Aa, verin bir şans. Aa. Evet, bu da böyleydi bu serimiz.
Ama bitti mi? Bu ikisini göstereceğim. Bunlar yeni baskı arkadaşlar. Bu benim Hürriyet'te gördüğüm ve kaybettiğim çizgi roman kapağından tanıdığım. <laughs> Yani yepyeni koleksiyon sayısı bunlar. Eskiden bu bende vardı. Bakın çizim tarzını gör. Diğeri dijitaldi. Bu daha kağıt ve kalem hissini veriyor. Yani çok dijital değil, görünmüyor. Ve ben bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Amazing Fantasy'de yani milletin artık ulaşamadığı pahalı, yani <laughs> büyük ihtimalle birisi dedesinin arşivinden bunun orijinalini bulup satıp düğününü yapmıştı. Evet, o kadar pahalı ha. Değeri şimdi mi anlaşıldı ha? Sürtükler. Burada da Spider-Man'in nasıl Spider-Man olduğunu anlatıyor. Yanı sıra Spider-Man'in özelliklerini, düşmanlarını, yani villainlerini tanıtıyor. Spider-Man nasıl Spider-Man olduğunu. Bakın burada her villain'in şeyi var, açıklaması.
Ve koleksiyonumun koleksiyonlarda en değerlilerinden. Ha? Arkadaşlar, bu ne biliyor musunuz? Midtown Comics. Midtown Comics ne demek biliyor musun? New York baby. Ha? New York. Come on man. Come on bro. Ha? New York.
Bunu Bülent arkadaşım hediye getirmişti bana Amerika'dayken. Ona da teşekkür ediyorum. Koleksiyon olarak gerçekten raflarımda yerini aldığı için de çok mutluyum. Yani çok güzel iki seri. Spider-Man Mysterio, Amazing Spider-Man, Spider-Man. Gerçekten çok güzel. Ya ikisi de çok beğendiğim sayılar. Bülent de zaten Spider-Man'i çok severdi. O yüzden tam ortak karar vermiş ya da aralarında orada bulunanlardan güzellerini seçmiş. Benim de raflarımda yerini aldı ve cidden çok mutluyum. Çünkü ilk getirdiğinde eve geldiğimde hemen oturup sayfalarını karıştırıp konulara adapte olmaya çalıştım. Gerçekten çok güzel ya. Bu ikisi de benim değerli, koleksiyonumda değerli yere sahip olan seriler arkadaşlar ha. Seriler ha. Seriler. Sürtükler. Spider-Man. New York baby. New York. New York. Midtown Comics. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geliyoruz. Spider-Man figürlerimi falan göstermeyeceğim. Çünkü onları raflardan indirip tek tek götünüze sok.
Başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Eminim siz de iyi bir çocuk olursanız bir gün Spidey sizi de görebilir. Ha, görebilir misin? Ha, New York'tayım. Fiu, fiu. New York'tan Türkiye'ye mi geleceğimi sanıyorsun? Ha? Ha, sürtük. O kadar daha salaklaşmadım. <laughs> O yüzden hepinize, hepinize, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Gerizekalı Rhino. Giysim yırtıldı. İçine su giriyor, infilak edeceğim. Gerizekalı Rhino, giysim yırtıldı. İçine su giriyor, infilak edeceğim.